Kaptan.
Ha,
Sorun değil dedim yalnız ya.
Evet.
altı yüz elli euro.
Bir dakika.
Ayaklarımız pedala yetişiyor.
altı yüz elli
Arkadaşlar şu anda uçtuğumuz uçak ee, Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz New Generation dediğimiz yeni nesil uçaklardan biri.
Yanımda kim var? Yanımda kim var?
Ee, Türk Hava Yolları'nda şu anda kırk bir tane var bu uçaklardan. sekiz tane yeni gelecek. Yaklaşık elli civarında olacak. Şimdi biz şu anda Marmara Denizi üzerindeyiz.
Azıcık geri gelebilirim istersen.
İstanbul Atatürk Havalimanı'na ineceğiz. Arkada öğretmenimiz her türlü hava hadisesini verebilir burada.
Azıcık geri gelebilirim.
Tabii siz şu anda hareket, e, ayakta olduğunuz için hareket vermiyoruz.
Tamam.
Yani hareket verirken köprü ayrılıyor. Biz tamamen altı tane amortisör üzerinde her türlü hareketi yapacak.
Yan taraf.
O yüzden hepimizin bağlanması gerekiyor. E, sert hareket vereceği için e, ciddi e, fiziksel hasar alabiliriz.
Çarpmarız.
Başımıza kötü şeyler gelebilir. O yüzden siz şu anda bağlı olmadığınız için hareket vermiyoruz. Sadece görüntü efektlerini göstermek istiyoruz. İstersek şimdi gündüz, istersek gece. Hocam bir gece yapar mısın?
Off. Gece gece.
Tabii içeride ışıklar olduğu için. Şimdi size yapacağımız arkadaşımız götürüp uçağı indirecek. Ne yapıyor? Bilgisayardan ikazlar geldi. Kapattı. Evet. Şimdi fazla alçalıyoruz değil mi? Alçalmayı azaltmamız lazım. Yoksa Marmara Denizi'ne ineriz.
Çarkı benim
Evet. Pisti karşılayacağız.
Glide slope.
Yani sağ. Bu arada bilgisayar diyor ki çok alçaldın diyor. Süzülüş hattının altına indin diyor. Kırmızı, sarı ikazlar geldi. Evet. Biraz daha sağa gidelim.
Yavaş.
Gaz ver gaz.
Glide slope.
Evet, şimdi çıkıyoruz.
Bak slow diyor, duydun mu?
Tabii uçak ataleti olduğu için oraya gelmeden önce dönüşten çıkmak gerekiyor.
hı.
Yoksa orta çizgiye gelip dönmeye çarparsak olmaz.
Glide slope.
Evet, şu anda çok alçaldık. Biraz sonra gemilere
Sink rate.
Çarpacağız.
şey olacağız değil mi?
Sink rate.
O zaman alçalmayı azaltmak lazım. Evet. Düz uçuyoruz. Güzel.
Tam böyle algılamak daha kolay.
Evet. Ama şimdi
Valla lisans geldi.
Ha.
süzülürseniz, yani süzülün belli bir aranda öyle bir şey ki pist başına teker koyacak şekilde üç derecelik bir açıyla alçalmanız lazım. Fazla alçalırsanız
Tabii şeyin hareketlerini e, algılamak şey.
tabii ki. Ben sadece bu olay şimdi bizim bu basit bir olay. Sadece sizde yetenek var. Ama derinlik hissiniz zamanla olacak. Evet, alçalmaya devam edeceğiz. Böyle yaparsak inemeyiz değil mi? Evet. Bastırıyoruz biraz.
Tamam böyle.
Ben de bu tarafa geçmek istiyorum.
Alçalmam mı gerekiyor?
Evet, alçalmamız gerekiyor.
E ineceğiz artık.
Beraber inelim mi?
Çok kaldık havada.
Tamam. Sizde mi?
Hayır, ben değil daha size. Ben yüksekliğimi ayarlayayım. Koltuğun ayarı bile çok önemlidir.
Hmm.
Çünkü yerde geri geri bir santim hissetmeniz lazım.
Şimdi sağ öyle mi?
Evet, alçalmaya başlamamız lazım. Evet.
Sağda solda ışıklar var değil mi?
Hı hı.
Sanki o ışık arasına inecek gibi. Evet, yatıştan çıkıyoruz. Buraya sanki şey yapacak gibi hedeflediğimiz noktaya gidiyoruz, tamam mı?
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
Evet. Evet, bekliyoruz. Tutuyoruz burada. Tutuyoruz. Ve indik. Yavaş yavaş bırakıyoruz.
Hocam süpersin ya.
Peki bu ayaktaki pedallar ne işe yarıyor?
Ee, yerde alt tarafı direksiyon gibi. Sola basınca sola. Üst taraf fren.
Hı.
Dikkat edin, pist bitiyor. Ne yapmamız lazım? Frene basmamız lazım. Üst tarafa basalım.
Havalanmamız lazım tekrar.
Kaldıralım ayaklarımızı, üst tarafına basalım.
Yoldan çıkacağız.
Yoksa çıkarız değil mi?
Evet.
Nasıl? Üst? Gördünüz mü freni? Bakın şöyle basıyorum ben.
Ben üstte bir şey gördüm ama.
Evet, o da fren.
Hı.
İstersen bir kar yağdırabilir misin?